Merhaba değerli dostlar. Yine bir videoda dil değiştirme ile ilgili bir video olacak gene. Dil değiştireceğiz. Yani dil değiştirirken dilin yönünü değiştireceğiz. Bu sefer elimizde Kale marka bir trajlı kilit var. Demir kapılar için kullanılan. Şöyle modelini göstereyim isterseniz. 157A kale kilit. Evet, bunu dili ters gelirse, şu dil yönü ters gelirse onu nasıl halledeceğiz ona bakalım. Şimdi bunu da yine açmamız gerekecek arka kapağını. Bakalım bizi neler karşılayacak. Şuradan bir vida var. Onu çıkaralım. Kaybetmeyelim vidalarımızı. Burada bir tane daha vida görüyorum. Evet. Kaldıralım kapağımızı. Evet. Kapağımızı açtık. Bakın mantık aynı. Daha önce de Volkan'da denemiştik hatırlıyorsanız bir önceki videomuzda. Mantık aynı ama bakalım bunu nasıl çıkaracağız. Şuradan çıkardık diyelim. Burada nasıl çıkaracağız? Bu biraz daha meşakkatli geldi bana. Şunu döndürebilir miyiz acaba olduğu yerde? Evet, çıkarmayı başardım. Tabi bunu çıkarırken yönünü unutmazsınız inşallah. Bu şekilde geri takacağız. Yönünü değiştirip takacağız. Ama ben gene aynı şekilde takmak istiyorum. Şu şekilde bakalım takabileceğiz mi? Şuradaki mandalı taktık mı olay bitiyor aslında. Bütün mesele mandal.
Evet. Şuradan şekilde taktık mı olay bitiyor. Şimdi yayı da tekrar geri takabiliriz. Evet. Bu da basitmiş. Şu dil biraz daha yukarıda olduğu için biraz daha uğraştırıyor ama yapabiliyoruz. Sıkıntı yok. Bunu da bu şekilde çözmüş olduk değerli dostlar. Yön işini hallettiysek kapağını kapatabiliriz. Şu şekilde kapağımızı kapattık. Vidalarımızı geri yerine takıyoruz. Evet, vidalarımızı taktık. Gayet güzel. Sıkıntı yok. Yönünü değişmiş olduk. Evet, kale videomuzda bu kadar, dil yönü değiştirme videosu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen like atın ve videolarımızı paylaşın. Abone olmayı da unutmuyoruz tabii ki.